Merhabalar, Özlemin Lezzetli Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir sütlü tatlı yapacağım. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Tarifimize geçelim. Geniş bir kasemizin içerisine 3 tane yumurtamızı kıralım. 1 çay bardağı toz şekerimizi de ekliyoruz. Çırpıcı yardımıyla karıştıralım. Çırpıcıyla güzelce köpürtelim. 1,5 çay bardağı irmik alıyoruz. 1 çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. 1 çay bardağı da unumuzu ekledik. 1 çay bardağı sütümüz de var. Onu da ekliyoruz. 1,5 paket kabartma tozu ekledim. 1 paket de vanilya ekliyorum. Evet, malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Kabımızın içerisine güzelce yağlayalım. Harcımızı kek kalıbımızın içerisine dökelim. Kek kalıbımızı da 180 derecelik fırına götürelim. Gördüğünüz gibi kekimiz yumuşacık oldu. Ilıdıktan sonra kalıbımızı ters çevirelim. 1,5 su bardağı ılık sütümüzün içerisine 1 çay bardağı toz şekerimizi ekliyoruz. İçinde güzelce erittikten sonra şerbet olarak kekimizin üzerine döküyoruz.
Kekimiz şerbetini çekti. Üzerini karamel ile kaplıyorum. Ben hazır karamel kullandım. Damla çikolata ve fıstık ile süslüyorum. Sizler süslemelerinizi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz diğer videolarıma da göz atmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.